So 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 sokularak her an sokularak from Türkiye Ahmet Hero Bro dil dolanarak before trap vakit geçer hep sokularak trap götünü dön sik deme lan sikemem. Let's go. Sarılara değil lan nigolara göt ver. Amdan girince yanıyor vajinaları. Beni de bir sert sikiyor kirvem. Orospu buradan bir siktir git der. Sarısını karasını anasını bilmem. Taşak geçerim topu dinler hatunu seçerim. Sikimde mifler bir anda çıkartırım bir ömür indirmem. Libidom yükselir inmez. Orospularım M5 gibi otobanda bağırır inler. Döller bitmedi birden. Döl döl sikime bin niga korkma hacı yatmaz. Miflerim için, miflerim, zencilerim için, zencilerim için, sarışınlarım için, sarışın sarışın kaltaklar için, kaltak kaltak. İl, şöhret, para için, hip hop kardeşlerim için, bu rap biladerim için, trap sarışınların işi, kardeş abi birader ve zenciler için, rakip olarak bul kendine bir şey. Biliyorsun sen de bendeki bu trap müzik hastalık işi, hastalık işi.